Henüz, henüz başlamadım tökezlemeye. Daha düşmeden başladım yürümeye. En az kendimi tanıyorken başka coğrafyalar, başka iklimler dursun durduğu yerde. Kendimi sunmalıyım aynalara. Daha açmamışken gül fidanım, başka güle dokunmak dursun durduğu yerde. Bütün hayatlar sıkışmışken doğum ve ölüm tarihleri arasına hangi hayatı yazsam, kimi yaşasam, yine saat akşam, yine bir yerlerde sabah, Ahlat'ta sabah, Mardin'de sabah, Süryani Kilisesi'nde çan, Aydın'da akşam, Efeler'de bir tedirginlik, büyük bir kısır döngü, hayat örümcek ağı misali, tarihin nefesi kadar ağır bir örgü. Osmanlı'dan kalma bir Levent, Süleymaniye misali, yanında yükselen mızrak, hafifçe eğilir Fatih'e doğru, fethe doğru. Zaman, zaman ne de akar mezar taşları üstünde, henüz tanımamışken kendimi, ötreli elif ile dayanır zincirli kuyuya başım. Neden koşuşturur böyle hilali ahmer, tuz basmaya mı gelir yaraya? Dursun bakalım. Ben uyuyorum zaman dehlizinde, ben uyuyorum yar kollarında. Daha tanımadım kendimi. Anlatsın yüreğin beni bana. Yüreğin türbem olsun, gözlerin bahar sağanağı. Yağmur, yağmur damıt sandukamı. Gecenin üçünde Medcezir kamerden bulur yolunu, gelir bende bulanıklaşır sular seller. Henüz tanımamışken kendimi yüzemem gözlerinin girdabında. Yine de, yine de bir türkü olsam dilinde, gül ile hilale dokundur nameni. Döndür başları, hu çeksin semazeni. Henüz tanımamışken kendimi, göremem Adem'i. Kör olan Ademoğlu, Adem benim içimde. Daha tanımamışken kendimi, yine de yelken açmalıyım. En siyahından, Adriyatik'ten, Rodos'tan, Cebeli Tarık'tan, İstanbul'dan. Sonra en deli rüyalar fethetmeliyim. Atımı hafifçe sürüp sahraya yağmurlar serpiştirmeliyim. Lakin, lakin yavaş ilerlemeliyim. Yeni tanımaya başlıyorum.
Elimde yanan Anadolu lalesi, adı Köroğlu, adı Dadaloğlu, adı bilmem ne. Adım türkülerdeki gözlerin, adım cihada sarılan ecdat, pek çıkaramadım daha. Henüz tanımamışken kendimi, bu dünyaya yürütemem gemileri. Adım okunmadan kulağıma, selam okunur Tuna boylarına. Ben tanımadan kendimi hangi orduyla bastırırım ki? Hangi orduyla bastırırım içimdeki umumi harpleri?